Hoş geldiniz, hoş geldiniz Sevim Hanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk Reyhan. Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz aramıza, sizi bir tanıyalım. Nereden geliyorsunuz, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben 63 yaşındayım, emekliyim. 3 tane çocuğum var. Büyük oğlumun yanına misafir olarak gelmiştim. Gelin yazıldı, buradayız işte. Bu kadar.
Çocuklarınız kaç kız kaç erkek?
İki oğlum, bir kızım var.
İki gelin var yani.
Bir gelin var, bir oğlum halen bekar. Kızım nişanlı, düğünü olacak Mayıs'ta kısmet olursa. Gelinim uzun zamandır söyledi, anne katılalım, anne katılalım.
Kaç yıllık gelin?
14. 14 yıllık gelinim.
Bir de bir şey söyleyeceğim Sevim Hanım, bu çantanız, bu ne, o ne var içinde?
Evet. O benim çantam, benim bütünüm o. Ben bu çanta olmadan hiçbir yere gece başucumda, gerçekten başucumda duruyor. Ve de özel izin aldım yönetmenden. Dedim ki ben dedim çantamı bırakamam hiçbir şekilde.
Gerçekten mi?
Yani sadece çanta olarak ya bu gösterilen çanta değil. Yani hangi çantamı kullanırsam kullanayım her zaman benimledir.
Nagihan nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Ya biraz kendini anlatır mısın? Seni bir tanısak.
Tabii 36 yaşındayım.
Evet.
14 yıllık evliyim. İki çocuk
Maşallah.
Maşallah.
annesiyim.
Oy maşallah.
Yani tecrübeli bir gelinsin.
Evet. <laughs>
Ama ne tecrübeli gelinler gördük biz burada.
Ha, orasına bakacağız da.
Tabii, orası belli olmaz.
Nerelisin mesela? Nereden geliyorsun?
Kırklareliliyim.
Hı hı.
İstanbul'dan katılıyorum.
Ha, burada yaşıyorsun normalde.
Evet, İstanbul'da yaşıyoruz.
Kaynanan da burada yaşıyor.
Evet, kayınvalidemle biz 10 yıl hemen hemen bir oturduk sayılır.
Aa.
Aa, bayağı beraber.
Birlikte.
Yani sadece uyumaya eve gidiyorduk, öyle söyleyeyim.
Aa.
Her şeyimiz bir, kesemiz bir.
Eşin ne iş yapıyor? Nasıl tanıştınız?
Eşim makine mühendisi. Benim çalıştığım iş yerinin önünde arabasının lastiği patlıyor. Gece karanlık.
Oo.
Aa.
Bizden iş yerinin ışıklarını yakmamızı istedi. Beni o şekilde görmüş. Biraz peşimden koşturdum diyeyim.
İstemen nişanın falan oldu mu? Bu tarz şeyler var mı?
Evet, oldu kızlar. Fotoğraflar var. VTR'yi yönetmenimize vermiştim.
Ha, getirdin.
Evet, getirdim.
Ha, getirdin yanında. Ha, bir izleyelim, merak ettim.
Kızlar ben istemedi. Kayınpederim benim rahatsızdı o dönemde.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ olun. Kahve yapamadım.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok apar topar bir isteme oldu. Yani hiçbir şey anlamadım, öyle söyleyeyim.
Vallahi sanki bu fotoğrafçı Hüsniye Karabulut olabilir mi? İçimden bir ses sanki onunla bağlantısı var. Ya da ondan... Aha!
Hüsniye Karabulut'un fotoğrafçısı.
Aa.
Bir şey söyleyeceğim.
Sarı gold. Eşin mi?
Evet.
Kucağında oturan da sen misin?
Kucağına değil, koltuğun kenarına.
Koltuk mu?
<laughs> Evet.
Koltuk. Ya bir şey merak ediyorum. Orada kocaman koltuk var. Tıkış tıkış. Niye oturup poz verdiniz ben onu anlamadım.
Çok aceleye geldi o yüzden.
He şöyle oldu herhalde.
Ay otururken
Fotoğrafçıya bunlar koşmuşlar. Böyle koltuk kapmaca gibi. İlk buldukları yere oturmuşlar. <laughs> Öyle kalmışlar sanki.
Bu ne bu Sevim Hanım?
Oğlumun isteme, söz, nişan hepsi bir arada oldu. O fotoğraftan o zaman sadece fotoğraf vardı. Kamera yoktu, bir şey yoktu 14 sene önce, 15 sene önce.
Kahve mife hiçbir şey görünmüyor Sevim Hanım.
Efendim?
Kahve neyi görünmüyor? Tam böyle kahve içerler, süs alırlar.
Ya şöyle, bizim hepsi aynı gün oldu.
Hiçbir şey yok.
Bir de benim eşim rahatsızdı. Ben eşimi de götürmek istedim dedim. Oğlumun görsün yani bugünü. Ama kalabalıktan çok rahatsız oldu. Biz de onu o telaşla eve mi götürelim, tutalım mı orada derken kargaşaya geldi, kahve yapılamadı.
Neden istemede kahve içemediniz?
Ya bak evleri küçüktü. Onları çok kalabalık insan çağırmışlar. Biz o kadar kalabalık değildik ama bir yoğunluk oldu. İşte benim eşimin durmaması falan bir telaş. Ama ben gelinime onu hep söylüyorum. Bir kahve içmedim diyorum elinden. Bir isteme.
Aa, kahve içmeden gelin mi alınır ya?
Kahve içmedin.
Olsun. Sonradan bana kahve de yaptı, çay da yaptı, en güzellerini ikram etti.
Ya damat tuzlu kahve içmedi mi?
İşitmez mi olma tuzlu kahve? Niye içecekmiş?
Ha, niye içmeyecekmiş tuzlu kahveyi?
Niye içsin? Günah değil mi tuzlu kahve bozsun midelerini?
Ya damadın şeyidir yani, bir adettir, o tuzlu kahve içecek.
O eskilerde kalmış adet.
İçti mi?
Senin oğlun içmedi mi?
Ay içim gitti işte ama ben öldüm. Seninki içti mi?
Ben de öldüm ama içti yani.
Kahvesiz gelin olur mu?
Olur, olur, niye olmuyormuş ki?
İsteme olur mu? Hayır.